Arkadaşlar ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte Ömer'le vs atacağız. Yanımda Ömer var.
Merhaba.
Havaya bakarak.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Evet, hemen dostluk savaşımızı atalım.
Merhaba.
Ben tamam, merhaba anladık. At hadi. Başlat.
Merhaba.
Tamam, merhaba. Şöyle ben de ses açayım. Aa, sesi bulmuş. Aa. Bol şans yazdı. Bak bak, Ömer'i görüyor musun? Coşturuyor bizi. Teşekkürler. Çok komik. Salak çocuk. Ben bunun eline vereceğim şimdi.
Acı nasıl bir halim var Yiğit.
Ya balon. <laughs> Ya balon.
Bak bunu da.
Prens. Baba Doge mekanik. Ama bir şey söyleyeyim mi? Piş, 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 piş. Gel bir konuşacağım. Piş, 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 piş. Bak senin ya boşa gider. Of, canım yandı, öldüm galiba.
<laughs> Öldün mü galiba? Ya ama şey...
Selam. <laughs> Var ki ne?
Al lan.
Coştur bizi bebeğim.
La bakma ekranıma.
<laughs>
Manyak. Şu cadıyla slasher ikilisini hiç sevmiyorum biliyor musun?
Al o zaman. Ben çok seviyorum.
Hatta gıcık oluyorum.
Ben çok seviyorum bebek. Bak şimdi. Tak.
Ya bu alamazsın orayı sen.
Alırım demedim zaten. Almadan önce iyi de vurdum ha. Piş piş. Piş, piş, piş. Bir şey atacaksın o. <laughs> Sen oradan bir şey atacaksın. Ses geldi. <laughs>
<laughs>
Ba. Ba. Balon he? Balon he? Selam cadı.
Bir kere vur lütfen, bir kere vur.
Bir kere vuracak zaten.
Bir kere vur zaten, evet. Vur bir kere daha. İşte bu iki kere vurdu ye.
Bir şey söyleyeyim mi? Diğer kulenin canına bakar mısın? Piş, piş.
Bana ne? Ne yapayım?
Bu mu? Bu kadar mı yani? Bu mu yani?
Ha bu da senin olsun canım.
Ya üf.
Hızlanmana izin vereceğimi mi sandın?
Ya bir de iskeletleri boşuna attırdın bana çocuk bak.
Ne yapayım?
Dayak ye.
Atmasaydım.
Neyse, o orayı alamaz tek başına. Ömer. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne atıyorum lan?
B. <laughs> B.
Şerefsiz. Fantazi olsun.
Salak. <laughs> Alacağım Ömer seni. Hiç zorlama bence. Aa, bir şey attı o. Vallahi hissettim bak. Bak hissettim. Cadı.
Cadı pava mı yapsın? Bir kere vursa alacak zaten onu.
Babayı aldı. <laughs>
Tamam, sen benim daha şeyimle hiç karşılaştırma balonumla sen benim.
Sen bir de bunu gör.
Sen de al bunu.
Oo, öldüm galiba. Oo.
Şuraya Valkyrie gider.
Oyuncu muyuz? He, orada Pekka vardı. Sen görmedin tabii onu.
Orası da bizde.
Senin Pekka'nın var ya ben.
Orası da bizde galiba.
Sen benim, ben senin Pekka'nın, sen benim diyorum ya.
<laughs> Sen benim neyim oluyorsun kanka?
Ya tabii videoda olduğum için ben bilerek yeniliyorum sana.
Tabii tabii.
Al.
<laughs> Savaşın bitmesine 10, 9, 8, 7.
Hadi uç, uç balon, uç balon.
He, sanki alacak.
Uç, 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 uç.
Uçsun uçsun.
Uçmadı. Uçamadı kuş.
Bu durum böyle uçmayacaksın yani.
Uçamadı kuş.
Evet arkadaşlar, hemen bir oyun daha atalım.
Bir oyun daha.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Bu seferki konumuz full. Gördüğünüz gibi kule.
Kule, al.
Wow. Johnny. Akşamki Johnny.
Al.
Sabah oldu Zeki. Al. Ver. <laughs>
Sen tam bir.
Şşş, telif yedirme bana bak çocuk. Aa, ben bunları çok yakına koydum. Sen de bana bir roket atarsın bak.
Götüne roket atacağım.
Sus! Videoda izliyorum bak.
Videoda mıyız?
Yok.
Haberim yok.
Haberim yokmuş gibi şey pampa.
Abi senin 5 level barbarlarının benim 6 level barbarlarım artistik yapıyor.
Öyle mi?
Çağır onları geri gelsinler.
O zaman dans. Şuraya bir koyayım ya ben. Şuraya koyayım ben. Ya iş ne ya?
Ne sende de var. Sen de kullan.
Biliyorum. Ama ben Ol o zaman.
Ben sende yok mu dedim.
Selam. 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 Ayıp be. Selam. Bak sana bir şey atacağım.
Onun şey canı bitene kadar hiçbir yapmayacağım var ya. Biliyor musun bunu?
<laughs> Evet biliyorum. Aa, benim Benim kuleler gitmiş lan.
Beni çok iyi tanıyorsun Yiğit. Herhalde gitti.
Ana.
Manyak.
Ana.
Onların süresi var biliyorsun değil mi?
Yok artık. O neydi lan? Yeniyor muydu? <laughs> Bam.
<laughs> Allah bitmiş.
Fake yedim.
<laughs>
Müthiş fake'ti. Durun.
Şuraya bir barbar kulübesi Birazdan.
Vurmayın.
Bir barbar kulübem de olsun. Sen göreceksin.
Işıklar gidip geldi, fark ettin mi bebeğim?
Evet fark ettim.
<laughs> Bu saatten sonra sana artık oyun yok galiba.
Hangi ışıklar gidip geldi?
Taksim'deki. <laughs> Aa, bir dakika kaldı. Şimdi eline vermedim. Hop. Bum.
Onun süresi birazcık çabuk gitsin.
Ben şöyle bir... Ya XY ne?
X Y ne? X Y bildiğin X Y yani.
Bam.
Ne olabilir?
XY olabilir bence de.
Hah. Oraya vurma, oraya vurma. Heh, tamam güzel.
Surprise motherfucker. <laughs> Oğlum ben senin kulelerin hiç canını indiremedim. O sıkıntı.
Surprise motherfucker.
What?
Oraya bir X'e güzel gider.
Gitme.
Aa, barbarları vurdu ye.
Ya barbarlar.
Al bir tane daha barbar.
Kaç yaşında barbarsınız?
Al sana bir tane de.
Oha! Tövbe yarabbim ya, sen bitti zaten.
Al bir tane de top. <laughs>
Adam cumhuriyet kurdu.
Al buraya da bir tane fantezi olsun.
<laughs> Salak mısın? Evet gençler, bu seferki ordumuz ne olacak? Full ordu kasacağız. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Bu sefer full orduyla savaşacağız. Ömer'in eline, burnuna, diline, beline vereceğim.
İskelet ordusunu almadığına sevindim çünkü bende yok.
Yazık, iskelet ordusu yok la çocuklar.
Hadi at, hadi at. İlk sana öncelik veriyorum hadi.
Ne? Ne oldu ki? He? <laughs> Oynuyor muyuz?
Al.
Bu mu? Ayıp yani. Oo, Doge mekanik. Bak oğlum, sen bizim taktiği bilmiyorsun bak. Sen buraları tanımıyorsun. Ne yapıyorsun la deli?
Ana! Gobi, la ben bunu atmaya çalışmıştım.
<laughs> Peki. Peki senin acından diyorsun kanka. <laughs> Tamam. Tamam. Abi sen kim? Orada beni yenmek kim? Sen kim la?
Her şeyin bitti ama.
Sen öyle san. Bak bak vurur. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun, çıldırdılar.
Hadi hadi oyna. Hadi öncelik veriyorum.
Bir şey atacaksın sen neyse.
Daha yeni 5'te oldu, hadi oyna.
Şu an goblin fıçısı atacaksın diye şüpheleniyorum.
Goblin fıçım daha bir sonraki elde.
Oh. Hadi ama.
At.
Al. Bu mu yani? Git buradan.
Senin için bu ideal.
<laughs> Ordu gönderdim kanka. Vay namussuz.
Al sana ordu.
Al sana ordu. Kim alır? Bence biz alırım. Biz alırım. <laughs> Bence ben alırım. Bak aldım. Demiştim.
Çünkü sen bombacıyı kullanan biriysin.
Evet o benim.
Sadece fantazi.
<laughs> Fark ettim kanka.
Birkaç tane vurayım diye kuleme attım.
<laughs> Bak.
Ya al o zaman ya.
Barbar ha? Küçük çocuk.
Al bunu da.
Küçük çocuk. Küçük çocuk seni.
Bak sen bunu da al.
Sen bence bunu da al.
Bak sen de bunu al.
Al sen de bunu al. Bam, o kule benim artık. Üzgünüm.
Hayır, olamaz. İzin vermem.
Vallahi üzgünüm kanka. <laughs> Verdin gibi.
Verdin gibi ne la? Verdim bildiğin yani.
<laughs> Bakayım, vallahi vermiş. O kuleyi sana yar etmem.
Al O kule bana yar olacak.
Yok, gelin olacak. <laughs> Ya bak ya, bir de fıçı atıyor ya.
Yıktım. Yıktım. Yıktım.
Yıkama, yıktı be sos.
Son goblin yıktı.
Pişt, o <laughs> ya sus sus, reklam yapma ama burada.
Babanın geçen sezon 800 bin falan. <laughs> Ama sen böyle. Ha öyleyse bunu al.
Bak bak bak, oradan köşeden köşeden gidiyorsun sen bak çaktırmadan.
Bunu da al. Bak sen bunu da al.
Piş piş, sen ne yapıyorsun? Piş piş, konuşacağız bir gelsene piş piş.
Bak sonra bir saniye.
Gel bir konuşacağız.
Şu barbarları da atmak istiyorum.
Piş piş.
Bir saniye bekler misin acaba? Barbarlar neyse şuradan mızraklı goblinleri salayım.
Piş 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 piş. Za.
Bak sana bunu da salayım. Bombacının.
Piş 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 piş. Konuşacağız bir gelsene.
Senin bombacın varsa benim de iskeletlerim var. Benim bir tane daha bombacım var.
Al o zaman. Al o zaman.
Ondan sonra şuraya bir goblin fıçım var benim özel. Sonra şuradan bir barbarlarım var.
Atma şunu çocuk.
Sonra şu var. Ne? Savaşta her yol mübahtır.
Atma şunu. <laughs> Sana bir yol sunacağım. Sen ne yapıyorsun lan? Delirdin mi?
Yo, bunu açmaya çalışıyordum.
Ya şerefsiz. Goblin fıçım yok diye yapıyorsun değil mi bunları?
Al. Al. Goblin fıçın yok mu senin? Aa.
Yok. Dediler ki Yiğit.
Ben de diyorum 2 saattir niye goblin fıçısı atmadı hiç.
<laughs> İnadıma yapıyorsun değil mi? Sen şerefsiz. <laughs>
Biliyorum tabii ki oğlum. Desteni her gün kontrol ediyorum ben. <laughs>
Yoha. Vay değişik. Piş piş. Goblin'e goblin cevap.
Ya yık artık o kuleyi yani. Yık yani.
Yıktı be.
Oh yeah.
Yıktı be. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de böylece sonuna gelelim.
Baba duç.
Ömer'le beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bay bay. Baba.
Dur bekle. En fazla kim kazandı?
Ben 2 kere kazandım. Sen de bir kere kazandın.
Aynen. Ben bir defa yok, 3 defa yaptık. Ben bir defa kazandım. Ömer 2 defa kazandı.
O yüzden şimdi bana bir şeyler alacak.
Hayır. <laughs> Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Artık bay bay yani.